100 bin metre boyunca uzanan bir yolda olduğunuzu hayal edin. Etrafınızda sadece sessizlik, ham güç ve en ileri teknoloji var. İşte bu 2026 Toyota'nın size sunduğu gelecek. Tamamen yenilenen hibrit ve elektrikli güç üniteleriyle Toyota bir kez daha otomotiv dünyasının kurallarını baştan yazıyor. Yeni nesil RAV4 ve C-HR sadece tasarımlarıyla değil, aynı zamanda artırılmış performansları ve daha uzun menzilleriyle de nefes kesiyor. Toyota'nın devrim niteliğindeki Arena işletim sistemi sayesinde aracınız artık sadece bir taşıma aracı değil, sizinle iletişim kuran akıllı bir yol arkadaşı. İçeri adım attığınızda ise sizi tamamen dijital bir kokpit karşılıyor. Geniş dokunmatik ekranlar, sezgisel kontroller ve üst düzey konfor her yolculuğu özel bir deneyime dönüştürüyor. Elbette en son nesil Toyota Safety Sense ile güvenliğiniz her zamankinden daha fazla ön planda. 2026 Toyota ile sadece yola çıkmıyorsunuz, geleceğe doğru bir kapı aralıyorsunuz. Sınırları aşmaya hazır mısınız? Daha fazlasını keşfetmek için kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.